Efendim Didem Hanım.
Şimdi sen yirmi üç yıllık eşini, iki tane çocuğunun babasını, işte son on yıldır aranızda problemler olmuş.
Evet.
Terk ettiğin Serkan burada.
Evet.
Ee, bir Serkan gelsin. Yani her şeyi göze almışsın Serkan için. Hatta ben başka şeyler de duydum da onu Serkan Bey gelsin seninle ilgili. Onunla ilgili değil, Serkan gelsin onunla konuşayım. Serkan gelir misin lütfen? O da duysun istiyorum. Sevgili Mustafa Bey de başka bir yerde. Hoş geldin Serkan.
Teşekkürler.
Sağ olasın.
Merhabalar.
Merhabalar. Geç bakalım öyle. Medine'nin Serkan'ı.
Evet.
Karpuz getirip götürürken bir karpuz nelere yol açmış yani.
Evet.
Şimdi ee, Serkan, yaptığınız doğru değil. Önce şunu söyleyeyim. Baştan bunu söyleyeyim de ama sizi anlamaya çalışıyoruz. Yargılamak gibi haddim değil. Ama vicdanen doğru olmadığını söyleyeyim ben.
Evet.
Ee, yani boşa, sen de evlisin, o da evli. Ama tabii hayat bu. İnsanın başına her şey gelebiliyor. Biz sadece sizi anlamaya çalışıyoruz. Mustafa Bey de diğer tarafta, Mustafa Bey'i de bir göreyim lütfen. Göreyim Mustafa Bey'i de. Mustafa Bey'in çok üzgün olduğunu biliyorum. Son ana kadar vazgeçmek istemiyor. Buraya gelirken bir video çekmişsiniz. Sabah kim kimin fikriydi o videoyu çekmek? Medine bir tane video çekmişsiniz. Sürekli video çekiyorsunuz bu arada. Kimin fikri? O videoları İk, ikinizin de eşit.
Her ikimizin de eşit. Evet.
Neyi göstermek istiyorsunuz o videolarla?
Mutluluğumuzu göstermek istiyoruz.
Mutluluğunuzu.
Evet.
Peki. Mustafa Bey arkadaşlar, Mustafa Bey bir bakalım, çok öfkeli, bir öfkeli. Lütfen öfkesine sahip olsun, bir kontrol etsin lütfen.
Burada
Bir dakika, o bir çektiğiniz o video, bir tane video var. Ee, bu sabah buraya gelirken <laughs> çektikleri bir video, bir gelsin ekranlara lütfen.
Serkan abi. Duygularını alabilir miyim? Bu kadar çapkın olma demedim mi? Göğsünü böyle açma demedim mi? Gözler manalı süzme demedim mi? Çalım satma bu, bu kadar çapkın olma demedim mi? Göğsünü böyle açma demedim mi? Gözler manalı süzme demedim mi? Çalım satma bu kadar çapkın olma demedim mi? Göğsünü böyle açma demedim mi? Gözler manalı süzme demedim mi? Çalım satma.
Şimdi arkadaşlar bana bu videoyu gönderdiler. Dedim gerçek mi? Dediler gerçek. Medine, bu videoyu çekmek kimin fikriydi?
Her ikimizin de.
İkinizin de.
Evet.
Peki Serkan, yani nasıl Allah aşkına sizin bu ilişkiniz başladı?
bu ilişkimiz nasıl başladı? Beş yıldır bunlar benden alışveriş yaparlar.
Son işte bir yıldır gönül şey oldu.
Beş yıldır alışveriş yapan Medine mi yoksa?
Medine ile Mustafa.
Arkada bir hareketlilik var, bir arkaya bakar mısınız? Tamam biliyorum, anladım. Musa Bey kötü olmuştu biraz.
Mustafa Bey burada doğruları konuşmuyor.
Nasıl?
Doğruları konuşmuyor.
Ağlıyor dediler bana da.
Hayır, kesinlikle doğruları konuşmuyor.
Doğruları konuşmuyor.
Mustafa Bey Osmaniye'nin bütün esnafı bağlansın. Benim hakkımda öyle bir dedikodu varsa ben kabulümdür. Asıl burada üçkağıtçı olan, üçkağıtçı olan Mustafa Bey.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Ee, bak bir şey söyleyeceğim. Ee, kadınların vücudundan para kazanıyor musun? Onlara fuhuş yaptırıyor musun? Bilmiyorum.
Kesinlikle bakın.
Ama şunu biliyorum. Ee, önce şunu merak ediyorum. Medine, sen yirmi üç yıllık eşini görünce bu, o kadar şeyler yaptığını söylüyor.
Efendim.
Seninle ilgili, hayatla ilgili bir sürü şey yapmış. Seni çok sevdiğini söylüyor. Serkan'ı görünce Serkan'ın en çok hangi yönünü sevdin? Nesi seni etkiledi?
Nesi etkiledi?
Nesi?
İnsan yerine konmayı. Yani aşağılamamayı, sevmeyi öğretti bana.
Hiç mesela
Yeniden topluma kazandırmayı öğretti.
hiç seni topluma nasıl kazandırdı seni?
Yani insan içine çıkıyorsun.
Nasıl çıkıyorsun?
Yani sürekli işe gittiğin için hani yani milletle konuşabiliyorsun yani utanmıyorsun bir şekilde.
Hı.
Başka şeylerden dolayı.
Yani Mustafa Bey'le utanıyor muydun?
Hayır, ben utanıyordum. Yani millete bakamıyordum. Hani biliyorlar mı acaba, bilmiyorlar mı?
Sana yaptıklarını.
Evet. Ama bundan da işte
Son beş ayda mı etkilendiniz mi? beş yıl içinde Serkan?
beş yıl içinde konuşuyorduk. Beş ay, beş ay sonra da işte konuştuk, arkadaş olduk öyle.
Peki Serkan, o sırada senin hayatında biri var. Gelip giderken biriyle bir hayatında Feride yok mu?
Yok.
Medine ile konuştuğunda.
Yok. Konuştuğumuz da var da.
Ha, yani, yani çünkü sen önce Feride diye bir kadınla berabersin.
Yok yok. Evet.
Onunla beraber aslında evlisin aynı zamanda. Başka bir kadınla da bir ilişki yaşıyorsun. Doğru mu biliyorum? Yanlış biliyorsam düz...
Feride ile bizim evliliğimiz bile olmadı. Bunu Mustafa Bey'le Topal Salih diye biri var. Onlar çıkarttı. Onlar bağlattı bu yayına. Kesinlikle.
Feride ile bir, ev, bir ilişkiniz yok mu?
Ya bakın Feride'nin evinde bir sene kadar kaldık biz. Feride'nin evini tut.
Sen sonuçta Feride Hanım'la bir ilişki yaşarken aynı zamanda yani evlisin o sırada, bir karın da var.
Yaşadık evet.
Resmi olarak bir hanım, bir hanımefendiyle.
Resmi karımdan iki buçuk sene oldu ben ayrılalı. Bir daha görmedim de.
Ama evlisin. Resmi olarak evlisin.
Evet.
Evliyken Feride ile birlikte oluyorsun. Feride ile yanına alıp e, Medine'lerin evine giderken de gönlün Medine'ye mi kayıyor?
Ama o an arkadaş değiliz.
Hayır, Medine ile zaten o an biz normalde konuşuyoruz. Telefonda da konuşuyoruz.
Yani öyle ilişki falan yok.
Ne demek normalde konuşuyoruz?
Öyle arkadaş gibi.
İlişki yok yani. Arada ilişki yok.
Yani son beş ayda oldu ne olduysa.
Ne oldu son beş ayda?
Yani arkadaşlık ev.
Ya gönül ilişkisi başladı. Devam et.
Yani önceden bir şey olsa var ki devam etmiş yani.
Hayır, konuşmamız vardı diyorum bak.
Özür dilerim. Şimdi konuşmadan kastın anladım, tamam peki.
Ha.
Şimdi ben özür dilerim. <laughs> Bazen böyle anlayamıyorum da. Evet.
Ee, şimdi Medine beni aradı. Birinci kaçmamızda zaten direktmen kaçtık.
Özür dilerim. Peki sen Feride'yi Medine yüzünden mi bıraktın? Doğru söyle.
Yok, öyle bir durum yok.
Hı?
Öyle bir durum yok. Sadece Feride'nin dengesiz hareketlerinden ve konuşmak istemiyorum.
Peki Medine'nin nesi seni etkiledi? Evli bir kadın sonuçta. Evine girip çıkıyorsun, kocasını tanıyorsun.
Bunlar sürekli kavga ediyorlardı.
Olabilir.
Mustafa Bey burada yalan söylüyor. Komşularını da bağlayın. Ve
Mustafa Bey bir ekranda görebilir miyim? Durumu nasıl?
ikinci kaçmada
Bir dakika bir öğreneyim durumunu, merak ettim. Evet, ha, yani durumu nasıl peki? Sağlığı falan her şey iyi mi? Demin bir ağlama krizine girmiş, kötü olmuş. Mustafa Bey
ikinci kaçmada bu beni aradı. Ben,
ilk, ilk kaçtığında senin yanına bir kaçıyor.
evet. Bu baktım çocuklara dayanamıyor.
Neden kaçtı peki?
Dedim ki bu şekilde olmayacak. Yemek de yemiyor. Sen dedim git o zaman. Bacısıyla falan istişare yaptık, kardeşiyle. Bu gitti.
Ha, bacıları da biliyor her şeyi. Sizin ilişkinize kim şahit?
Ya kendisi de biliyor.
Ama Mustafa Bey de
Mustafa Bey de biliyor. Medine'ye diyor ki pazarda seninle Serkan'ın arasında bir şey var diyor.
ne zaman anlıyor bunu, özür dilerim?
Biz kaçmadan er, bir gün öncesi.
E daha yeni anlamış yani. Ama engel olamıyor.
Hayır. Ee, ve sonra bu beni aradı. Dedi ki ben dövüyorlar. Vücudum mosmor. Neredesin dedim. Düz içinin çöplüğündeyim dedi. Gel beni götür diye yalvarıyor yalnız.
Medine mi yalvarıyor?
Evet.
Ne dedin Serkan'a?
Gittim.
Bir, o anlatsın. Medine anlatır mısın? Ne dedin?
Ben Serkan'ı aradım. Ben dedim Düzçin'in çöplüğündeyim, gel beni buradan al. Bu da tamam dedi, geldi.
Ama yalvarıyor dedi adeta.
Ya yalvarıp da işte ille gel dedim. Ağlıyordum zaten o anda. Ben de orada çöp taşıyordum kazmayla.
İşte ben o sırada ona çekirdek almıştım, içecek almıştım.
Hı, yo yo Didem Hanım yalan söylüyor.
Her şey yerindeydi, şapka aldım. Hatta kandırmışsın Mustafa'yı, korkma kaçmayacağım demişsin.
Didem Hanım, o an benim bir dengesizliğim oldu.
Evet.
Bunu söylemek istiyorum. Medine'yi götürüp darp raporu almadım. Bunu yapmam gerekiyordu.
Varsa darp raporu onun alması gerekiyordu
Çünkü
Evet.
zaten.
işte bunu götürüp de darp raporu almadım.
Senin.
Niye deyin? Vücudu mosmordu.
İlk kaçırdığında mı?
Buradan tut.
İlk kaçırdığında mı?
Yok ikinci de. Buradan
İkinci günde.
İkincide.
tut. Bu ara mosmordu. Bel mosmor. Yani felaket bir şekilde.
Sen çocuğunu özledim diye eve döndüm diyorsun.
Evet.
Ama Mustafa da diyor ki bir hata yaptım, eve dönmek istiyorum demişsin. Hatta bodrum katında bir yerde kalmışsınız.
Hayır Didem Hanım. Yok canım.
Yani çok, yani Serkan'la beraber çok böyle kaçtığın için mutlu, ben bildiğimi söyle, duyduğumu söyleyeyim de.
Ee, Didem Hanım, Serkan Bey'in evi yıkılmadı falan diyor.
Evet.
Evim yıkıldı. İsterseniz telefondan gösterebilirim size. Her şeyin videosu var.
Bir dakika, ne dedin Hacer, söyler misin?
Ev yıkılmadığını söylemişti.
Ha, tamam tamam, iyiyse iyiyse ekrana verebiliriz. Mustafa Bey'i de ben mi göreyim? Bir dakika Mustafa Bey. Mustafa Bey, Didem ben. İyi misin canım?
İyi olmaya çalışıyorum.
Tamam, lütfen iyi ol. Sonuçta sizin istedikleriniz olacak. Ne istiyorsanız.
Bunun Sana ne? Sen mi getirdin? Senin
Etme, hakaret etme.
He? Şimdi iki kocalı oldu, iki kocalı.
Tamam, bir sesini alalım Mustafa Bey'in. Mustafa Bey doğruları söylemiyor mu? Siz mi doğruları söylüyorsunuz?
Kesinlikle bak Medinem türküsünü bile Gül Ahmet Yiğit söylüyor. Buyurun dinleyin.
Ha öyle mi? Onun bir şeyi mi var?
Tabii Gül Ahmet Yiğit söylüyor.
Ben yazdım diyor. Bilmediğim için.
Ben e, sabah İsmail Bey'e gösterdim, indirdim, dinlettim yani.
O türkü de yalan yani.
Yalan, kesinlikle yalan. Kurbanlık meselesi. Pazara gittim kurbanlık alamadım diyor ya, bulamadım diyor ya.
Serkan, ben şunu anlamaya çalışıyorum. Şimdi Medine anladığım kadarıyla senden etkilenmiş. Açık ve net söyleyeyim. Gördüğüm de o.
Evet.
Ama Allah aşkına sen gerçekten Medine'yi sevdin mi?
Evet.
Yoksa bir kadına yardımcı mı olmaya çalıştın kendince?
Sevdim.
Nesini sevdin Medine'nin?
Medine'nin her şeyini sevdim.
Nesini ama bir şeyi sevmişsindir.
Ya o hoşgörüsünü, insana karşı konuşmasını, bunları sevdim.
Peki yani çocuğuna evine gitseydi ya da kardeşin yanına gidip resmi olarak boşanma davasını açsaydı, sen de boşansaydın.
Onu yapmak için gitti zaten. O anda da dayak yiyip darp olunca ben aradı gel götür diye. Boşanacağını, görümcesine, çocuklarına hepsine söyledi bunu.
Siz ama o ilişkiyi yaşarken Mustafa Bey'den nasıl gizleyebildiniz bu ilişkiyi?
Ya Didem Hanım, Mustafa Bey yalan söylüyor. Kesinlikle karısını benle denize gönderen bir insan bilmez mi yani?
Özür dilerim ama yani hangi koca, hangi...
Karısını benle birlikte denize gönderen bir insan sana emanet diyor. Ee,
Evet.
Serkan.
sana emanet diyor. Denize gönderiyor. Bu insan da bilmiyorum diyor, buraya geliyor.
Medine, kocan senin Serkan'la yaşadığın ilişkiyi biliyor muydu?
Ya biliyordu herhalde. Gönde, gö- git dediğine göre.
Sana sormuştur.
Yo, Serkan'la denize gideceğim dedi. Ben de giderim dedim. Yani kendisi göndermeye çalışıyor.
Baş başa mı, baş başa mı gittiniz?
Evet. Evet.
Ha, akrabalar vardı diyor çünkü
Göndermeye çalışıyordu.
Yalan söylüyor.
Mustafa Bey.
Ondan önce bir sefer gittik, biz
Aa.
İşte yalan söylüyor.
akrabalarımız vardı.
Burada gerçekten büyük yalan var. Kendi kendini aklamak için adam elinden geleni yapıyor.
Yani tabii Mustafa Bey şunu mu yapmaya çalıştı?
Bakın
Bunu söylediğim için de bilmiyorum, beni affetsin ama yani tabii bunlar bir tahmin yani. Seni kaybetmemek için, yani senin gideceğini, Serkan'a gideceğini düşünmedi. Yani sesli düşünüyorum, düşünürken de bir şey yani sürçülisan edersem lütfen beni <laughs> şey yapmaya çalışın. Bir yandan da yayın yapmaya çalışıyorum ama.
Didem Hanım,
Bir dakika, ben anladığımı söyleyeyim. Şimdi kocasını, işte karısını kaybetmemek için ya bu gidiyor öyle mutlu oluyor. Serkan'la gitsin gelsin. Zaten gitmez Serkan'a, ben de buna göz mü yumayım dedi yani.
Bilmiyoruz o kadarlarını.
E sen söyleyeceğim bana.
E Serkan'la git diyen kendisi zaten. E demek ki bilmiyorum.
Ama senin gideceğini düşünmedi. Serkan'ın yanına kaçacağını düşünmedi.
E, herhalde öyle. Bilmiyorum.
Bu işin büyüyeceğini düşünmedi, öyle mi?
Aynen.
kaçtığımız günde fasulye tarlasına birlikte gönderdi bizi.
Evet.
Kendisi gönderdi. İşte inkar ediyor.
Şuraya çıkıyor.
Ay şeyde yatıyormuşsunuz.
Kendinden haklı adam yok.
E, nerede yattığını götürdün Medine'yi, kamyonlarda yatırıyor, yatıyormuşsun. O, oralarda.
Yalan söylüyor. Fasulye tarlasında ev var zaten. İki katlı ev var.
Senin eşin nerede şu anda peki? Bunları dinliyor da.
Benim eşim babası geldi. İki buçuk sene oldu ben ayrılalı.
Kaç yıldır evliydiniz onunla? Resmi olarak.
On sene.
on senelik eşin.
Evet.
Kaç çocuğun var ondan?
Ondan üç tane.
Daha öncesinden?
Bir tane.
Toplam kaç evlilik yaptın?
Üç.
Üç.
Evet.
Üçüncü eşin?
Burası.
Ama deme onu, olmaz. O doğru bir laf değil yani.
Nasıl?
Lütfen. Medine.
Efendim.
Serkan gelince ağzını bıçak açmıyor yani. Niye öyle konuşmuyorsun?
Yok, güveniyorum ondan dolayı.
Ha?
Güveniyorum. Yalan söylemeyeceğini biliyorum çünkü.
Sabah da bir görüntü var. Yani vallahi bir gelsin bir ekranlara çekilen. Gelsin.
Serkan abi.
Pembe görünmez,
Duygularını alabilir miyim? Duygularım Medine'yi çok sevdim. Medine'yle bir ömür geçirmek istedim. Kim ne derse desin, Medine'nin sonuna kadar arkasındayım.
Beni senden daha fazla sevecek kimsem yok artık. Beni senden daha fazla sevecek kimsem yok artık.
Serkan abi.
Pembe görünmez, dünyam çok
Duygularını alabilir miyim? Duygularım Medine'yi çok sevdim. Medine'yle bir ömür geçirmek istedim. Kim ne derse desin, Medine'nin sonuna kadar arkasındayım.
Beni senden daha fazla sevecek kimsem yok artık. Beni senden daha fazla sevecek kimsem yok artık.
Medine,
Efendim.
sen ne yaşıyorsun şimdi?
Nasıl?
Ne yaşıyorsun sence şimdi?
Ben ne yaşıyorum? Sevdiğim yanındayım en azından Didem Hanım.
Oğlunun sana bir teklifi vardı biliyorsun Mehmet'in.
Yani evet.
O teklifle ilgili ne düşünüyorsun?
İnan ki bilmiyorum.
Oğluna da mı dönmeyeceksin?
Oğlumu görmek istiyorum. Onun için geldim ben zaten.
Ben biliyorum ama oğlum bana gel demişti. Yanıma gel demişti.
Evet. Hı.
Bir Tunca Hanım bir şey söyleyecek ama İsmail Kür'ün olayına geçeceğim.
Ben şunu özellikle belirtmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti tek eşliliği kabul etmiştir.
Evet.
Hukukumuz buna dayalıdır. Bunun dışındaki herhangi bir söylem kamu düzenini bozar.
Burası Türkiye Cumhuriyeti. İki eşlilik, üç eşlilik, dört eşlilik olmaz. Yasalarımız var Serkan.
Evet.
Olabilir. Gönlünüze laf geçirememiş olabilirsiniz. Buna bir şey diyemem. Ha, ama beş yıldır bu iş yakınlık varsa da sen kocandan ayrılırsınız. Bir düzen kurarsınız. Arkasından bir araya gelirsiniz. Bir de yani seninle ilgili bazı iddialar var. O iddiaların da doğru olmadığını söylüyorsun. Ya Mustafa Bey her şeyi doğru söylüyor. Sen yalan söylüyorsan sen doğru söylüyorsun. E senin doğruları söylediğini ben nereden bileyim?
Kesinlikle Y B T araştırabilirsiniz.
Hı?
Araştırabilirsiniz.
Araştırdık, bazı bilgileri aldık.
Tamam.
Bazı bilgileri aldık. Bazı bilgiler de geldi. Onların hepsini araştıracağız. Medine, sen böyle mutlu musun?
Efendim. Mutluyum Didem Hanım. İyi mutluyum hem de.
Peki bu kadın meme kanseriymiş. Götürdün mü hastaneye?
Kim açığa çıkardı? Mustafa mı çıkartmış?
Ama şu an tedavi olması gerekiyor.
Tamam, götürmemiş miyim? Geldiği gün ben dedim zaten göğsünde kitle var diye.
Hastaneye mi götürdün? Anladım.
Ya
Ha, kontrol var yani.
tabii canım, başparmak kafası kadar var yani.
Sen fark ettin kitleyi.
Tabii. Evet. Ben bunu Mustafa'ya da söyledim. Ben aradı. Bak dedim, sen bu kadının peşine düşmüş oluyorsun da kendi aklınca. Bu kadın göğüs kanseri dedim.
Ha, bilmiyoruz, Allah korusun.
Hepsine söyledim.
Belki başka bir kitledir göğsündeki. Neyse, Medine ve Mustafa ve Serkan meselesi gerçekten biraz beyinleri yakan bir mesele. Ama dediğim gibi yani e, sevgili avukatımızın dediği gibi burası Türkiye Cumhuriyeti. Medeni kanunumuz var. İkisi de şu anda evli. Yaptıkları hukuken de doğru değil, vicdanen de doğru değil. Ama yani eleş, yani sonuçta yargılamak da bizim hakkımız değil. Sadece doğru olanları söylüyoruz. Şöyle yapacağız. Bakalım oğlu Mehmet'le kavuşunca ne olacak? Gerçekten çok merak ediyorum o kavuşmayı.